Alo.
Kudret Baba, benim Ali Murat. Seni görmem lazım. Kapıdayım.
O kızı tehdit ediyor, bundan eminim. Zorbalıkla canının istediği gibi kullanıyor kızı ya. Belki de şimdi bir yerde ev açtı. Böyle dertli dertli gidiyorum, uzak bir yerde yaşayacağım dedi kız ya.
Şimdi benim anlamadığım bir şey var yeğenim. Senin zorun kızla mı, yediğin dayak mı, yoksa Ali Murat'ı kızı alıp gitmesi mi? Hangisi? Sen önce onu söyle bana.
Ben zorbalık sevmem Mamuk abi. Zorbalık yapanı da er geç doğduğuna pişman ederim.
<laughs> Aferin, tabii. Prensip meselesi.
Ya bana sarmayı bırak da Mamuk abi. Şu kızı nereye tıktı o herif, bana onu bul.
Diyelim ki bulduk. Ne yapacaksın?
Herifin zoruyla mı gitti? Yoksa kendi korkusundan mı kaçıyor, onu anlamam lazım. O gün beni bulaştırmamak için, kurtarmak için de gitmiş olabilir. Belki sevdasından da gitmiş olabilir.
Durun dedim. Uzak dur. Masum, karışma sen. Bu benim davam.
Ne alakan var senin bu adamla? Ne istiyor senden?
Sen ne zaman bu kıza hesap soracak hale geldin zibidi?
Rahat bırak. Yoksa kendimi öldürürüm Ali Murat. Rahat bırak çocuğu.
Ama bütün gerçeği anlamazsam huzur bulamayacağım Mamuk abi.
Bak oğlum, iki türlüsü de senin için kötü. Diyelim ki kız seni korumak için, seni kavgaya bulaştırmamak için gitti. Sen de bunu duydun. Ne yapacaksın? Gidip kızı alacaksın. E Ali Murat bunu duyunca ne yapacak? Gelip seni kıçından vuracak. Diyelim ki tersi oldu. Kız gönlüyle gitti. E ne olacak? Senin yediğin dayak yanına kar mı kalacak? Zaten kıskançlığın tepene vurmuş. Gurur meselesi. Sen de gidip onu kıçından vuracaksın. Sonra ne olacak?
Yok bizde değil oğlum. Öyle evcek birden yok mu oldular?
Öyle oldu. Bak, senin Masum çekip aldıysa falan.
Ali Murat, sana söyledim oğlum. Yok öyle bir şey. Senin halin iyi değil. Hadi gel. İçeri geçip benim dairemde oturup konuşalım. Masum'la da karşılaşmazsın. Hadi gel.
Kudret Baba, kusura bakma. Rahatsızlık verdim akşam akşam.
Anlayacağın bütün gerçekleri anlamam lazım. Mutlaka.
Ya öğreniriz.
Nasıl?
Buğday nerede şimdi? Halasında. Halasının oğlu Haydar kim?
Ne alaka Mamuk abi? Nereden çıktı o şimdi?
Haydar Ali Murat'ın adamı. Yanında çalışıyor. Patronunun tüm dalga metresini bilir o. Yalnız burada asıl iş buğdayı kafalamada. Buğday isterse çocuğun ağzından beş dakikada bütün bilgileri alır. Yalnız kızı açık etmeyeceksin. Öğrenirse kellesini kessen işbirliği yapmaz. O zaman başka formül bulmak zorunda kalırız.
Büyüksün Mamuk abi.
Git kızı gözünden gör. Ama sonra kafanı taşlara vurmak yok.
Kız ben razıyım, sana ne derse?
Mamuk abi, içimde bir his var. O kız kendi korkusuyla kaçtı o herifin peşinden. Ama bak, göreceksin Mamuk abi. O kızı bulacağım ve Ali Murat da çok şaşıracak.
İyi. Ben de onun dişlerinin arasından kurtarırım seni zamanı geldiğinde. Şimdiden gazan mübarek olsun.
Aman boş ver. Biraz çarşıya pazara uzak ama olsun. Nasıl olsa her şeylerimiz var. E, on beş günde bir de gelecekler, erzakımızı bırakacaklar. Daha ne isteriz? Kafamızı dinleyelim yeter. Dedikodudan da uzak. Oh ne rahat. Uyu sen kızım uyu. Çok yoruldun sen de. Esmer! Kız bak hiç diyor mu? Kalkayım biraz yengeme yardım edeyim diye. Bana bak. Kalk biraz dolaş. Otur otur on beş gündür kıçında çıban çıkacak senin. Hadi kızım.
Beni nasıl buldun?
Nereye gitsem bulurum seni. Bilmiyor musun? Gel güzelim. Evimize gidelim.
Olmaz. Ben seninle gelemem. Bizim yollarımız baştan ayrıldı. Sen evine git. Çocuklarım bekler.
Kız alık alık bakmasana. Gelip yardım etsene bana.
Bunları benim köyde yaptırdım Azra Ana. Bu yatak odası takımı, bu da fiskos örtüsü.
Güzel, güzel.
Güzel değil mi?
Çok, çok güzel.
Getirdim hanım anne istediklerini.
Sağ ol çocuğum.
Bunları bıraktıktan sonra beyin yanına yazıhaneye gideceğim. Bir şey diyor musun?
Yok yok, siz işinize bakın. Haydar. Haydar. Yarın malum ziyaret zamanı. Bey'e şimdiden bir şeyler uydur da yarın seni aramasın.
Tabii tabii. Buğday abayı doktora götüreceğim derim.
Hı. Çok iyi çocuk şu Haydar.
Hmm, öyledir öyledir. Çok temiz maşallah.
Birkaç gündür iyi bir şeyler düşünüyorum onun için.